Fırına şimdi bunlar susuz olarak kondu. İkinci bir saat sonra bunlar fırından çıkararak domates biber atılıyor. Tekrar fırına pişmesi için bunları süreceğiz.
Bakalım hangisi var mı? Ahmet
Ramazan arafesi göveçlerimizi çıkarmaya başladık. 1980 senesinde göveççilik mesleğine başladık. Hemen hemen 35 senelik göveççilik yapmaktayım. Hayvanlarımız ilk önce erkeç etinden yapılıyordu. Daha sonra bu erkeç biraz yağlı geldiği için dana etine döndük Simav'da. İlk önce göveçleri fırına susuz olarak koyuyoruz. Susuz olarak bir saat piştikten sonra, 1,5 saat piştikten sonra, 1,5 saat sonra domates ve biberinden salçasını ilave ederek tekrar fırına sürüyoruz. Fırından sonra 2 saat gibi bir bekleme süresinde fırında ondan sonra 2 saat sonra çıkardığımızda ikinci bir su koyarak bunları servise sunuyoruz. Şimdi sadece yarım domates, yarım biber var. Başka hiçbir katkı maddesi yok. Tabii özel olarak çömleklerde piştiği için lezzeti ayrı bir lezzet veriyor buna. Ateşin meşe közünde piştiği için bu ateşte pişmiyor. Sadece meşe közünde. Bursa ve İzmir civarında müşterilerimiz çok. Onlar kaplıcalara geldikleri zaman bize göveç yemeden gitmiyorlar. Bugün 20-30 tane et pişiriyoruz. O civarında etimiz var. Bu bayram arife göveci olduğu için Ramazan göveçleri bunlar. Biz iki günümüz çok sıkışık. Biz bunları evlere etlerini getirdikleri için yahut da kendi etlerimizden yapıyoruz.
Hay maşallah. Elinize sağlık ustacığım.
Sağ ol, teşekkür ederiz.
Her zamanki gibi yine çok güzel olmuş.
Çok güzel, teşekkür ederiz.
Simavlıların Ramazan bayramının birinci günü bayram sabahında evlerinde yiyecekleri genellikle erkeç etinden veya isteğe göre kuzu etinden de yapılmış olan kebap, Simav kebabı.
Evet, Simav güvecinin meşhur olmasının sebebi lezzetinde gizlidir. Bunun da sebebi Simav dağlarındaki otlayan hayvanlarımızın doğal ortamlarda özellikle kekik tercih ederek otlamaları sonrası etlerinde oluşmuş olan zaten doğal lezzet ve güzelliktir. Diğer taraftan kara fırınlarda, taş fırınlarda pişen güvecimiz ve kebabımız sadece ve sadece meşe odununun közüyle 4 saatlik bir zaman içerisinde pişmekte ve yine bu lezzeti tadanlarına hissettirmektedir. Simav güvecinin ve kebabının eşsiz lezzeti bu unsurlarda saklıdır. Termal kaplıcalarımıza ziyarete gelen veya sürekli olarak gelen turistler, hemşehrilerimiz, kardeşlerimiz, vatandaşlarımız mutlaka ve mutlaka Simav güvecinin tadına bakmadan, hatta ve hatta memleketlerine giderken Simav güvecini alıp paket yaptırıp gitmeden buradan ayrılmazlar.
Güvecimiz pişti mi?
Buyurun, güveç pişti.
Oo, harika, ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Çok güzel görünmüş. Evlerde yapıyoruz. Kendi mutfağımızın lezzeti var ama burası bir başka. Odun güvecinde yapılan güvecin üstüne güveç tanımıyorum.
Sana bundan kapatalım.
Tadı, lezzeti çok başkadır. Çünkü taş fırında, odun fırında piştiği için lezzeti çok değişik bir şey.
Simav'ın bir numara damak zevki güveçte.